Ben Taha Baydar, Eskişehir Anadolu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Cam Bölümü mezunuyum. Aynı zamanda Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Seramik ve Cam Tasarım bölümünde yüksek lisansımı tamamladım. Bu dönem içerisinde yaklaşık bir, bir buçuk yıl kadar Üsküdar'da yaşama fırsatı buldum. Üsküdar İstanbul'un merkezi konumundaydı bana göre. Yani işime yakındı, okuluma yakındı, karşıya rahat geçebiliyordum, bu tarafta kalabiliyordum. Hatta nasıl bir tevafuktur ki belediyenin tam iki sokak arkasında yaşıyordum. İnsanı diğer canlılardan ayıran en büyük özellik onun düşünebilme farkındalığıdır. Bu düşünme süreci ekosistemde hali hazırda var olan her şeyi alıp tekrar kullanabilme, bir şeye evirip çevirebilme dürtüsü uyandırır. Bu dürtüler sonucunda ortaya çıkan her şey bir etkiye sebep olur. Bu etkiler silsilesi de bu anlamda etki, hayal ve dönüşüm birbiriyle bambaşka bir bağ kurar diye düşünüyorum.